Yıllık sekiz bin beş yüz elli lira gibi devlet okullarına, ortaokullar, liseler ücret ödüyor. Bu yıl içerisinde servis araçlarına iki kere yüzde otuz dört, yüzde otuz dört zam geldi. U K M'nin belirlediği fiyatlar oranında. Şu an için dokuz yüz elli lira devlet okulları, hostessiz lise öğrencileri, ortaokul öğrencileri, hostesli olanlar, rehber öğretmen olanlar bin kırk, bin yüz kırk liraya tekabül ediyor. Servisçiler olarak biz memnun muyuz, değil miyiz? Biz de bilmiyoruz. Yani araçlarımızın sigortasını yaptırmadık. Devlet tarafından iki tane bize bandrol yüklendi. İki bandrol ödemek zorunda kaldık. Tabii bu bize zora soktu biraz. Bakacağız artık yani sigortalarımız ne çıkacak. Velilere, velilerin de zorda kalmasını istemiyoruz açıkçası. Şimdi öğrenci bulabilecek miyiz? Veliler memnun olacak mı? Biz memnun olacağız mı? Bunu okullar açıldığında hepimiz göreceğiz. Servis ücretimiz dokuz yüz elli lira oldu. Yıl oranına vurduğumuzda ne yapar? Yıllık sekiz bin beş yüz elli lira gibi devlet okullarına, ortaokullar, liseler ücret ödüyor. Bu farkların gelmesi doğal, normal. Akaryakıt on dokuz liradan otuz dokuz liraya geldi. İnşallah bundan sonra gelmez diye ümit ediyoruz. Gelirse tabii U K M'nin belirlediği zam oranlarını da biz de velilerimize yansıtacağız.